<laughs> Gel bakayım gel.
Bir fırça verin, şey mumuna verin. Oynasın bunu. Sen şey yap abi, çocuğu kaldır. Hadi dur ben kaldırayım.
Gel şöyle. Heh.
Heh.
Evet, Hızır Ali'nin ilk tıraşı.
Otur sen de tıraş ettirelim.
Abi nasıl yapalım şimdi?
Evet paşam. Komple makine vuracağım kardeşim. Direkt makine.
Sıfır mı?
Ha?
Aynen abi.
Sıfır.
Aynen.
Evet evet.
Daha ilk saçları.
Normalde biz jilet
İlk mi?
İlk...
istiyoruz da ama daha jilete gelmeyecek.
Aynen. İlk tıraşını siz yapıyorsunuz.
Durmayacağı için.
Jilate olur mu abi ya?
Jilete gelmez daha.
Vuruyor bak abi.
Hadi lan.
İstiyorsan şöyle şuraları alayım. Şuraya kalsın.
Yok yok, sen komple makine vur, saçlar biraz geri gelsin.
Tepe gibi oldu tepe.
<laughs>
Vuruyorum abi.
Hadi bismillah. Ben kafayı tutayım. Hop. Aha canım.
Aa, Hızır'ın saçları gitti.
<laughs>
<laughs> Hızır'ın saçları gitti. <laughs>
Akıllı paşam benim.
Hızır Ali. <laughs>
Kendini tanıyacağım mı? Aynaya bak bakayım oğlum.
Hızır Ali tıraş oluyor. Hızır Ali tıraş oluyor. <laughs>
Hoca diyecek ki nereden çıktı bu adam benim karşıma, getirdi kestirdi kafamı.
Ya benim oğluma niye önlük takmadınız ya?
Paşam. İşte bak. İlk tıraşın ilk pisiyle birlikte olsun.
Eyvahlar olsun Hızır Ali. Arkadaşlar beğenileri alabilir miyiz lütfen? Hızır Ali'yi kimse beğenmedi mi şimdi?
Hop. Aa.
Hoş geldin Ali abi.
Allah helal olsun, ne diyeyim.
Ali kardeşim sen de hoş geldin.
İnşallah ya.
Ben tepeme çıkar diyordum ben ama.
Ben dedim şimdi abi şey.
Aa, Bak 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 bak.
Halis abi hoş geldin.
Alişim.
Asrın sen de hoş geldin.
Aferin torunum.
Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz birlikte. Hızır Ali ilk defa tıraş oluyor. Hızır Ali çok çirkin oldun ya.
Aa.
Oo.
Çok yakışıklı oldun lan. Kel olan.
Ağzına alma onu.
Hop.
Ali abisi beğeni yapmadın Ali abisi.
Bak bak bak. Aynaya bak oğlum sen, aynaya bak.
Sen beğenmedin mi Hızır Ali abisi?
Hop. Tamam bak az kaldı paşam.
<laughs>
Ümit Davala tarzını yapsaydın yapsaydın.
İnşallah Asrın, ben de o yüzden tıraş ediyorum. Hiç saçları yok oğlumun.
Ümit Davala'nın saçları gibi mi yapsaydın? Dur oğlum.
O saçlarından bir tutam al Semra.
Ya şimdi sertleşir.
Tabii tabii.
Sertleşir.
Şimdi havalar da ısındı ya.
Aynen.
İyi olur. Ta gözlerimin önüne geliyordu ya. Tamam.
Mustafa.
<laughs>
Olma.
O nasıl akıllı duruyor ya. Yerim ben seni ya.
Ne oldu lan?
İyi.
Bak cici oldum bak. Birazdan birazdan. Dur. Girme o gözüne. Heh.
Çok çirkin oldun oğlum ya.
Hep yakışıklı mı olacağım desene lan.
Aynen.
Tamam.
Başka?
Tamam kardeşim.
Bir de sakal falan.
Teşekkürler. <laughs>
Oy yerim ben ya. Fatih abisi sana da selam. Hoş geldin.
Tamam.
Fatih abisi bir beğeni alalım. Ali Demir bir beğeni atar mısın?
Dur bırak oğlum.
Asrın'ım senden de bekliyorum.
Tamam. Bitti. Eyvallah kardeşim.
Başka şey var mı?
Teşekkür ederiz. Sağ olasın. O tarağa gidecek şimdi.
Şöyle tutsak da olmaz değil mi?
Biliyorum, hoş geldin.
Şöyle tutalım.
Ön kafayı çeker onu ya.
Tutalım. Geliyor oraya.
Dur. Otur oğlum. Hop.
<laughs>
Tamam tamam.
Abla ben yaparken geliyor.
Tamam. Hadi.
Aynen, adaşının saçları gitti.
Hadi bakalım.
Bayram abi hoş geldin.
Aşkım şu sağlık.
Bir beğeni alayım Bayram abi.
Eyvallah kardeşim.
Fatih abi senden de alayım. Bana bak bakayım Hızır. Hızır, Hızır, Hızır.
<laughs>
Çok çirkin oldun sen ya.
Dur bakalım.
Hadi bir bay bay de. Hızır Ali.
Arılarına sor.
Hızır Ali.
Gel.
Tamam otur.
Oturmak istiyor ya.
Paşam gel. Koltuğu şey yapma, ayaklarını bastırma.
Koltuğa oturmak istiyor. İnmek istemiyor ya. Hadi bir bay bay de.
O oradakileri alın.
Orada malzemeler var. Onları alacak o. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Hadi bay bay de. Kel oğlum benim.